Merhaba. Catalogi size mağazanıza ekleyebileceğiniz yüz binlerce ürünün bulunduğu bir platform sağlar. Burada birçok ürünü yukarıdaki filtreler yardımıyla kontrol edebilir ve görebilirsiniz. Mesela sıralamayı değiştirerek en yeni gelen ürünleri görelim. Burada eğer bir ürünü detaylı incelemek istiyorsanız tıklamanız yeterli. Gördüğünüz gibi karşımıza iki fiyat çıkıyor. Bunlardan biri ürünün maliyet fiyatı, diğeri ise kâr marjınızın eklenmiş olduğu satış fiyatıdır. Kâr marjınızı dilediğiniz gibi ayarlamak tamamen size kalmış. Bunun için yapmanız gerekenler ayarlar kısmına tıklayıp kâr sekmesine girmek ve burada bir yüzde eklemek. Şu anda yüzde yetmiş görünüyor. Bunu yüzde yüz yapalım ve değişiklikleri kaydedelim. Ardından ürünlere tekrar gidelim ve aynı ürünün fiyatını bir daha kontrol edelim. Gördüğünüz gibi satış fiyatı tamamen değişti. Burada içeri aktara tıklayarak ürünü mağazanıza ekleyebilirsiniz.